Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte problemler çözeceğiz. Şimdi basamak değerlerini çözeceğiz. Öbürkü videomuzda dünya ile ilgili çözebiliriz. Şimdi videomuza geçelim. Videomuzda diyor ki basamak değerlerini çözelim. altmışın basamak değeri altmış, birler basamağı, onlar basamağı. Şimdi bunları eşit yapalım. Bunun birler basamağının altının basamak değeri altıdır. Ve burada onlar basamağınınki de altmıştır. Şimdi elli beşe geçelim. elli beş bir beş birler basamağında, elli de onlar basamağında. Şimdi basamak değerlerini çözelim. Basamak değeri zaten kopya çünkü burada elli bir elli bir diyelim. elli beş elli beş. Yani bunun basamak değeri beş. Bununki elli oluyor. Geçelim seksene. Şuraya sığmaz. doksan tekrardan buraya yazalım. seksene geçtik. sekseni kısaltıyoruz çünkü burada yer kalmadı. Onlar basamağında birler basamağı yazın buraya. Karıştırdık.
Tekrardan kopyamızı yapalım. seksen sekiz. seksen sekiz. Bunu sınavlarda da çıkabilir. Siz böyle yapabilirsiniz. sekiz, seksen. doksana geçelim. doksan artık yapabiliriz. sıfır birler basamağında. dokuz ise onlar basamağında. Basamak değerlerini çözelim. doksan. Bunun basamak değeri sıfır, bununki doksan oluyor. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.